Asgari ücret mevcut durumda on yedi bin lira. Asgari ücretlinin beklentisi Temmuz'da bir ara zam ama bu ihtimal oldukça düşük. Şimdi realiteyi konuşmaya devam edelim. Tabii seksen bir ilin her birinde farklı parametreler, yaşam maliyetleri ortaya çıkıyor. Metropollerde, İstanbul gibi kozmopollerde bu maliyet oldukça daha yüksek. Sadece kira bile asgari ücretin üzerinde. İstanbul Planlama Ajansı bir rapor hazırladı. dört kişilik bir ailenin ortalama yaşam maliyetine bakıldı. Asgari ücret on yedi bin lira. dört kişilik bir ailenin yaşam maliyeti sadece temel ihtiyaçlarını karşılama olarak değerlendirilebilir bu. Ne kadar biliyor musunuz İstanbul ölçeği için? Asgari ücretin üç buçuk katı. altmış bir bin beş yüz yirmi üç lira.
Dünyanın en büyük metropollerinden biri olan İstanbul'da yaşamanın maliyeti her geçen gün artıyor.
İstanbul'da yaşamak maliyetli mi?
Sizce? Bence çok maliyetli.
Ulaşım, yani gıda, her şey çok pahalı.
Kiracı zaten olanlar için Allah yardımcısı olsun.
Hala alışamadım ben bu fiyatlara.
İstanbul'da yaşayanların yorumları böyle. İşte bu yorumları destekleyen veriler İstanbul Planlama Ajansı'ndan geldi. Verilere göre İstanbul'da yaşamanın maliyeti geçtiğimiz aya göre üç virgül altmış dokuz artarken geçtiğimiz yıla göre artış yüzde seksenin üzerine çıktı.
İki simit, kara buğday patlağı ve şey var. üç yüz küsur lira para verdim. Et yok, tavuk yok, bir şey yok, sebze yok içinde.
Bir kira yere baktım yirmi beş milyar para istiyorlar.
Araştırmaya göre İstanbul'da yaşayan dört kişilik bir ailenin yaşam maliyeti altmış bir bin beş yüz yirmi üç lira olarak hesaplandı. Geçtiğimiz aya göre artışsa iki bin yüz seksen dokuz lira oldu.
Şu an altmış birinden de daha üstüne olabilir. İyi bir geçim sağlayacak olsan sağlıklı bir beslemek için yani o da aşabilir yani.
Önceki yılın aynı ayına göre temel tüketim maddelerinde en fazla artış yüzde yüz on altı nokta elli dört ile mercimekte görüldü.
Özellikle hijyen ürünlerinde de ciddi artışlar yaşandı. Temizlik ve kişisel bakım ürünlerindeki fiyat artışları yüzde iki yüzün üzerine çıktı.
Tıraş olmak için bir köpük bakıyorsun bin katı artmış ya. Tuvalet peçetesi, havlu peçetesi olsun, çocuk bezleri olsun, çocuk mamaları olsun. Bir tane mama bir bin lira, bin lira. Benim aldığım maaş yetmiyor yani. Kredi kartlarıyla öyle çevirmeye çalışıyoruz.
Uzmanlara göre büyük şehirlerde yaşam standartlarının iyileştirilmesi için bazı ekonomik tedbirlerin alınması gerekiyor.
Bunların başında hiç şüphesiz asgari ücretin İstanbul gibi büyük metropoller için daha farklı ve daha Türkiye ortalamasının daha üzerinde düzenlenmesi önerisi tekrar masaya getirilebilir.